Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm.
Kardeşlerim hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün alemin en iyi oyuncusu olan adamı gördünüz. Hemen şöyle nickimizi hemen şuradan hemen şöyle nickimizi shift tab'tan bir değiştirelim. Şimdi izleyin beyler. Bak o kadar büyük söyleyeyim. Kurşun iki buçuk milyon ve sadece izleyin ya kardeş, şu videoya like atmayı unutmayın. Şöyle bir üç yüz dört yüz like gelirse çok mutlu olurum ve sevinirim. Videolar ak aksıyor, kusura bakmayın onun için. Ee, dışarıda bazen e, haftada bir yere dışarıya işe gidiyorum. O yüzden e, gitmek zorundayım yani. Yoksa kardeşlerim sizi videosuz bırakmam. Ee, video atmadığım zaman da biliyorum izlenmeler düşüyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeş size nasıl bak kırmızı cross izle, sadece izle. Yanımda Hydra var. Hoş geldin kardeşim. Hydra hoş bulduk dedi. Kendisi pingine bakaraktan söylüyorum. Kendisi bir e, Amerikalı. Haberiniz olsun. Şimdi on dört canım var. El aldırmaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Uf, ben vurdum zannettim, sevindim. Bizim Hydra oynuyor ama ha. Ben alemde gördüm.
Eşte gördüm, dosta gördüm.
Şimdi kardeş cross'umuzun rengini değiştiriyoruz çünkü e, Deagle e, temizinden bir kill geliyor. Haberiniz olsun. Şöyle bir flash. Şöyle bir flash attım.
Yes go!
Şimdi arkadaşlar bu killim size gelsin.
Yes go!
Ya orospu çocuğuna bak ya. Kafa atıyor ya bir de. O zaman P doksan rush kardeş. Pardon, Mekon rush. Belki bu sefer başarabiliriz. Bence bu, bu sefer bir kill alacağız. Koştun kardeş. Şimdi kardeş size maç sonuna kadar belki bir kill, kill alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Kurşun iki buçuk milyon farkıyla size müthiş bir izletme yarattık. Bu şekilde oynayabilirsiniz benim gibi. Benim gibi oynamak istiyorsanız kanala abone olun ve C S videolarımı izleyin ki benim gibi oynayabilirsiniz. Nasılsın kardeş? Kurş şey e, Hydra. İyisin inşallah. Allah iyilik versin. Şimdi flash'ını atıyorum kardeş. Sakin. Sakin oluyorsun. üç, iki, bir. Attım kardeş, koş. Adam beni bilmiş. Kaç. Bu taktik neydi arkadaşlar? Silah al kaç taktiğiydi. Aldım, şimdi kaçıyorum. Haydi. Kurşun iki buçuk milyon farkıyla tekrardan kardeş ele aldırdım.
Böyle sekiz yirmi üç.
N S G S yirmi üç Instagram'dan takip etmeyi unutmayın kendisini. Bizim adam ölsün, bekliyorum onu. Öldü.
Yes go!
Ya amına koyan bak. Mermi gitmiyor ya beyler. Neyse, kurşun iki buçuk milyon A P oynarsa. Bu sefer ben çok sinirlendim. Bu sefer kurşun iki buçuk milyon farkıyla A W P oynayacağım. Attım flash'ını kardeş, koş. Geç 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 kanca. Yanarız ama kilimizi de alırız yani. İmor taktiği hop. Kardeş bir flash da attım. Nerede adam? Gördüm ki. Beyler bak A W P böyle oynanır ha. Adam bilmedi ha, ayıktın. Bu ha. U S P ile sadece iki mermi harcıyorum. Tık tık izleyin. Tık tık izleyin. Orospu. Ya amın oğlu. La var ya sikeceğim bunu ha. Nereye bakıyorsun amına koyayım? Senin yolunu sikem ben orospu çocuğu ya. Ben de bakıyorum önüne bakıyor zannediyorum ya. Amın oğlu ya. İki kere alacağımı göstereceğim. Çok basit bu. Bunlar hep basit şeyler yani. Şimdi size kafayı kuşkiye vuruşu geliyor. Hazır mısınız? Hadi. Bu kadar basitti beyler. Şimdi size daha daha eli yok bunlara. Ne var bende? S S C var. Sakin.
Oynayışa bak amına. A P'yi çekersem sizi siktim zaten amına koyayım. Aa, o kadar büyük konuş. Aha, siktim daha sizi. Uuu. Çok tatlı vurdum. Ama hak ettin ama şimdi orospu çocuğu. Kurşun iki buçuk milyon farkıyla bu şekilde A P oynamak istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu videoya like atmayı unutmayın kardeş. Benim takım arkadaşım bayağı iyi oynadı. Onun da eline sağlık. Çok beğendim oyunculuğunu gerçekten. Çok teşekkür ederim ona. Daha fazla bu tür videolar için like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi görüşürüz.
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm. Yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Kim ne derse desin yeğen, İntikam güzel şey.